Evet, şimdi son sayfamıza geldik. Bu sayfamızda bitirdiğimiz zaman da hem bu dersimiz hem de bu ünitemiz bitiyor. Şimdi küresel sorunlarla başa çıkma veya küresel sorunlar diyelim buraya. Direkt küresel sorunlar diyelim. Çocuklar şimdi küresel sorunlar deyince aklınıza birçok şey gelebilir. Ben bunların sadece isimlerini yazacağım. Size de açıklayacağım kısa kısa. Siz de eğer anlamadığınız yer olursa bunun açıklamasını defterinize veya kitabınıza yazabilirsiniz. Ama ben sadece isim olarak yazacağım. Diğerlerini anlatacağım. Şimdi birincisi küresel ısınma. Küresel ısınma deyince aklınıza neler geliyor? Yani siz küresel ısınmada hani adı üstünde zaten ısınma deyince aklınıza demek ki bir şeyin ısınmasıyla alakalı. Yani bu ne demek yani? Atmosferde salınan gazların neden olduğu bir olayla ortalama sıcaklıkların yükselmesi diyoruz biz. İşte dünyadaki binlerce bitki, hayvan türünün yok olmasına neden oluyor bu küresel ısınma. Ayrıca kuraklığa da sebep olabiliyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorunumuza bakalım. İklim değişiklikleri. İklim değişiklikleri de adı üstünde bu fosil yakıtların kullanılmaya başlaması, arazi kullanımının değişmesi, ormansızlaşma ve sanayi süreçleri sonucunda etkili olan iklim değişiklikleri. Yani örneğin siz mesela Ankara'dasınız. Ankara'da farz edelim pamuk yetişmiyor, tamam mı? Pamuk yetişmiyor ama küresel ısınma o kadar fazla arttı ki artık pamuk yetiştiriyorsunuz. Veyahut yani iklim değişti tabii ki küresel ısınmayla beraber. Veyahut küresel ısınma oldu, iklim değişti. Artık siz mesela yazın kışı yaşıyorsunuz, kışın yazı yaşıyorsunuz, yazın yağmur görüyorsunuz. Demek ki bu hepsi iklim değişiklikleriyle alakalı bir şey, tamam mı? Yani bu uzun vadede sera etkisi nedeniyle küresel ısınmaya ve sonuçlarına da sebep olabilir arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Şimdi bir diğer sorunumuz sel. Sel hepinizin de bildiği gibi işte bu ani, büyük, düzensiz su akıntılarının yol açtığı bir sorundur. Yani bununla başa çıkmak için ağaçlandırma yapılabilir. Onun haricinde işte insanlar sürdüğü zaman da buraya bir tarla sürdüğü zaman da dikine sürmesi gerekiyor yani arazilerini. Çünkü sel etkili olmasın diye paralel bir şekilde değil de bak mesela böyle sürmesi gerekiyor ama eğer böyle sürerse sel daha fazla etkili olur bakın. Böyle sürerse çünkü buradan geldiğini düşünün selin ama bu azaltır seli. Şimdi bir diğer noktamız çığ. Çığ dediğimiz ne? Genellikle bitki örtüsü olmayan engebeli, dağlık ve eğimli arazilerde vadi yamaçlarında tabakalar halinde birikmiş olan kar kütlesinin aşağıya doğru hızlı bir şekilde kaymasına diyoruz biz.
Bir diğer küresel sorunumuz kuraklık. Kuraklık biliyorsunuz su kıtlığından dolayı ortaya çıkan bir durumdur. Doğal bir iklim olayı olan kuraklık herhangi bir zamanda herhangi bir yerde de olabilir yani. Bir diğer sorunumuz hortum. Hortum deyince aklınıza ne geliyor? Bir bölgede bulutlarla bağlantılı olarak silindir şeklinde dönerek gezen bir rüzgardır. Yani nasıl? Bakın şöyle, şöyle silindir bir şekilde rüzgardır. Biz buna hortum diyoruz, tamam mı? Bu hortum bulutlardan yere kadar uzanır ve büyük bir yıkıcı güce sahiptir, tamam mı? Yani böyle döne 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 geliyor. Tabii ki bu böyle giderken çevreye de zarar veriyor bu hortum. Bu da bir küresel sorundur. Bir diğer sorunumuz deprem. Deprem hani birçoğunuzun da bildiği gibi ve zaten biz de deprem kuşağında yaşadığımız için yer kabuğundaki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşim. Mesela deprem böyle iki kıta düşünün, iki parça düşünün. Bunların birbirini itmesi, birbirlerine böyle tam tersi yönünde de çekmesi de olabilir. Bu iki şekilde de olabilir. Belki bunun da üzerine de gelebilir. Bu şekilde. Depremler birçok şekilde olabilir yani. Yer katmanlarında olan işte dalgaların yeryüzüne çıkmasıyla olur. Tabii ki depremin yıkıcı etkisi çok yüksektir. O yüzden önlem alınması gerekiyor. Ayrıca bir diğer bilmemiz gereken nokta da terörizm mesela. Tüm dünyada etkili yine bu. Topluma korku salma, insanları korkutma, yıldırma eylemlerinin tümü terörizm olarak adlandırıyoruz biz. Terörizm genelde işte devletlerin yöneticilerini yıkmak için veya herhangi bir ideoloji savunmak için yapılan bir olaydır. Tabi dünyada can ve mal kayıplarına oldukça sebep oluyor. Bir diğer sorunumuz açlık. Çocuklar bu açlık çok yüksek yani tüm dünyada. Açlık ve yoksulluk sorunu genellikle kırsal yörelerde daha fazladır. Dünyada açlık sorununun giderek derinleşmesinin ve bu konudaki endişelerin artmasının en önemli sebebi biraz önce söyledik yani iklim değişikliklerinin etkisiyle ortaya çıkıyor. Yani kuraklık ortaya çıkıyor ve bölgesel antlaşmazlıklar ortaya çıkıyor. Yani devletler anlaşamıyorlar ve kavga çıkıyor. Bu da açlığa sebep oluyor. Bir diğer noktamız da göç. Göç dediğimiz olay dini, ekonomik, siyasi, sosyal ve diğer sebeplerden dolayı yani insan toplumlarının göç etmesi, başka bir yerlere, başka bir yerlere, başka bir yerlere göç etmesi, bu da dünyada bir sorunu ortaya çıkardı. Zorunlu coğrafi yer değiştirmedir. Bakın dikkat edin burada, hani isteyerek gitmiyor buradaki kişiler. Bunları zorla göç ettiriyorlar, tamam mı?
Ya ben son olarak size şunlardan da bahsedeyim. Bu iklim değişikliğinin Türkiye'yi nasıl değiştireceğiyle alakalı. Sonra videomuzu bitirelim. Şimdi iklim değişikliği Türkiye'yi nasıl değiştirecek? Tabii kurak ve yarı kurak olarak adlandırılan su kaynakları tükenecek. İçme amaçlı su ihtiyacı daha fazla artacak. İnsanlar artık su bulmakta güçlük çekecek. Eğer bu değişiklik artarsa Türkiye'nin birçok kısmı çölleşmeyle ortaya çıkacak. Yani artık bir şey ekilecek ve çıkmayacak. Ekilse bile az çıkacak falan. Bir sürü sorun ortaya çıkacak. Yani buna benzer birçok olay ortaya çıkacak. Su kaynakları artık istediğimiz kadar olmayacak. Tadı, tuzu, her şey değişecek yani. Artık içtiğimiz sudan da tat almayacağız. Çünkü iklimler değişiyor. Yani Türkiye artık ileriki zamanlarda küreselleşme ile iklim değişiklikleri ortaya çıktığı zaman da artık sıcak ve kurak iklim kuşağının etkisinde olmaya çalışıyor yani. Eğer bu süreç devam ederse tabii ki bu bizim için olumsuz bir sonuçtur. Tamam mı? Bunu unutmayın. Biz şu anda ılıman iklim kuşağındayız. İklim kuşakları yani dediğimiz olay yer kürenin jeolojik geçmişinde süregelen bir olaydır yani. Ama eğer biz sıcak kuşağa geçersek tabii ki bu düzenimiz bozulacak. Daha farklı durumlara belki o sebebiyet verebilecek. Şimdi bunları da aklınızda bulunsun. Sadece isim olarak bilin yani. Zaten kısa kısa da açıkladım bunu. Küresel ısınma, iklim değişiklikleri, sel, çığ, kuraklık, hortum, deprem, terörizm, açlık, göç. Bunu da bitirdiğimize göre dersimizin sonuna geldik. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer dersleri iyi dinlediyseniz, bunların hakkında kısa kısa notlar aldıysanız ben inanıyorum ki yani birçok üniteden çok yüksek bir başarı elde edeceksiniz. Çünkü ben olabildiğince dikkatli bir şekilde hazırlıyorum bunları. Eğer siz de bunları dikkatli bir şekilde dinliyorsanız, yani uyumadan dinliyorsanız bu sizin için çok büyük bir başarı getirecek. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.